Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda yirmi beşinci lemanın birinci bölümünü seslendireceğim. yirmi beş devadır. Hastalara bir merhem, bir teselli, manevi bir reçete olarak bir hasta ziyareti ve geçmiş olsun makamında yazılmıştır. Bir hatırlatma ve özür. Bu manevi reçete bütün yazdıklarımızdan daha hızlı bir şekilde telif edildiği gibi hepsinin aksine tasihe ve dikkatlice okumaya vakit bulamadan gayet süratle ancak bir defa gözden geçirildi. Yani ilk müsvedde gibi dağınık kaldı, kalbe fıtri bir şekilde gelen, manaları sanatla ve usluba dikkat ederek bozmamak için yeniden ele almaya lüzum görmedik. Okuyanlar bilhassa hastalar bazı hoş olmayan tabirlerden veyahut ağır kelimelerden, ifadelerden sıkılıp gücenmesin, bana da dua etsinler. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ اِذَا اَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Sabırlılar o kimselerdir ki, başlarına musibet geldiğinde biz Allah'a aitiz ve vakti geldiğinde elbette ona döneceğiz derler. Bakara yüz elli altı. وَالَّذِينَ هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينَ وَاِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ. Sadakallahu lazim. Odur beni doyuran, odur beni içiren. Hastalandığımda odur bana şifa veren. Şuara suresi yetmiş dokuz seksen. Bu lemada insanlığın on kısmından birini teşkil eden musibete uğramışlara ve hastalara hakiki bir teselli ve faydalı bir merhem olabilecek yirmi beş devayı kısaca beyan ediyoruz. Birinci deva. Ey çaresiz hasta, merak etme, sabret. Hastalığın sana dert değil, belki bir çeşit dermandır. Çünkü ömür bir sermayedir gidiyor, meyvesi olmazsa boşa gider. Hem rahat ve gaflet içinde çok çabuk geçer. Hastalık senin o sermayeni büyük karlarla kazançlı hale getiriyor. Ömrün çabuk geçmesine meydan vermiyor. Onu tutuyor, uzun kılıyor ki meyvesini verdikten sonra gitsin. İşte ömrün hastalık sayesinde uzamasına işaret olarak şu darbu mesel dilden dile dolaşmıştır. Musibet zamanı çok uzun, sefa zamanı ise pek kısadır. İkinci deva. Ey sabırsız hasta, sabret, hatta şükret. Senin bu hastalığın ömrünün dakikalarını birer saat ibadet hükmüne geçirebilir. Çünkü ibadet iki kısımdır. Biri namaz, dua gibi malum olan müsbet ibadetlerdir. Diğeri ise menfi kısmıdır. İnsan hastalık ve musibet vasıtasıyla aczini, zayıflığını hisseder. Rahim yaratıcısına sığınır, yalvarır. Halis, riyasız, manevi bir ibadete mazhar olur. Hastalıkla geçen bir ömrün Allah'tan şikayet etmemek şartıyla mümin için ibadet sayıldığına dair sahih rivayetler var. Hatta sabreden ve şükreden bazı hastaların bir dakikasının bir saat ibadet ve bazı kamil zatların hastalığının bir dakikasının bir gün ibadet hükmüne geçtiği sahih rivayetlerle ve doğruluğuna şüphe bulunmayan keşiflerle sabittir. Ömrünün bir dakikasını bin dakika hükmüne geçirip sana uzun bir ömür kazandıran hastalıktan şikayet değil, ona teşekkür et. Üçüncü deva, ey tahammülsüz hasta, gelenlerin sürekli gitmesi, gençlerin ihtiyarlaması ve daima yokluk ve ayrılık içinde yuvarlanması, insanın bu dünyaya keyif sürmek ve lezzet almak için gelmediğinin delilidir. Hem insan, canlıların en mükemmeli, donanım bakımından en zengini, en yükseği, hatta sultan hükmünde olduğu halde, geçmiş lezzetleri ve gelecek sıkıntıları düşünerek hayvana nispeten en aşağı derecede ancak kederli, zahmetli bir hayat geçiriyor. Demek ki o, bu dünyaya yalnız güzel yaşamak, ömrünü rahat ve sefa ile geçirmek için gelmemiştir. Elinde büyük bir sermaye bulunan insan, burada ticaretle sonsuz, ebedi bir hayatta saadeti elde etmeye çalışmak için dünyaya gelmiştir. Ona verilen sermaye ömürdür. Eğer hastalık olmazsa sağlık ve afiyet insana gaflet verir, dünyayı hoş gösterir, ahireti unutturur. İnsan kabir ve ölümü aklına getirmek istemez. Geçici hevesler ömür sermayesini boş yere sarf ettirir. Hastalık ise birden insanın gözünü açar, vücuduna der ki, ölümsüz ve başıboş değilsin, bir vazifen var. Gururu bırak, seni yaratanı düşün, kabre gideceğini bil, ona göre hazırlan. İşte bu noktadan hastalık insanı hiç aldatmayan bir nasihatçi ve hep ikaz eden bir rehberdir. Ondan şikayet değil, belki bu yönüyle ona teşekkür etmek, eğer çok ağır gelirse sabır istemek gerekir. Dördüncü deva, ey halinden şikayet eden hasta, senin hakkın şikayet değil, şükür ve sabırdır. Çünkü bedenin ve uzuvların kendi mülkün değildir. Onları sen yapmadın, başka tezgahlardan satın almadın. Demek ki onlar başkasının mülküdür. Onların maliki mülkünde istediği gibi tasarruf eder. yirmi altıncı sözde denildiği gibi, mesela gayet zengin ve mahir bir sanatkar, güzel sanatını ve kıymetli servetini göstermek için diktiği gayet sanatlı ve kıymetli taşlarla süslenmiş bir gömleği, bir elbiseyi modellik vazifesi gördürmek maksadıyla bir ücret karşılığında miskin bir adama bir saatliğine giydirir. Onun üstünde işlemeler yapar ve adama çeşitli vaziyetlerde durmasını söyler. Sanatının harikalarını göstermek için elbiseyi keser, uzatır, kısaltır, değiştirir. Acaba ücret karşılığında modellik yapan miskin adamın o sanatkara beni zahmete sokuyorsun, eğilip kalkmak bana sıkıntı veriyor, Beni güzelleştiren bu gömleği kesip kısaltmakla güzelliğimi bozuyorsun demeye hakkı var mıdır? Merhametsizlik, insafsızlık ediyorsun diyebilir mi? İşte aynen bu misaldeki gibi ey hasta, Sani-i Zülcelal sana göz, kulak, akıl, kalp gibi nurani duygularla süslenmiş olarak giydirdiği beden gömleği üzerinde güzel isimlerinin nakışlarını göstermek için seni birçok vaziyet içinde çevirir ve farklı hallere sokar. Sen açlıkla onun Rezzak ismini tanıdığın gibi hastalığınla da Şafi ismini bil. Elemler, musibetler onun bir kısım isimlerinin hükümlerini gösterdiği için onlar da hikmetten ve rahmetten parıltılar ve parıltılar içinde de pek çok güzellikler bulunuyor. Eğer o korktuğun ve nefret ettiğin hastalık perdesi açılsa arkasında sevimli güzel manalar bulursun. Beşinci deva. Ey hastalığa tutulan kardeş! Tecrübemle şuna kanaat getirdim ki bu zamanda hastalık bazılarına Allah'ın bir ihsanı, bir hediyesidir. sekiz dokuz senedir layık olmadığım halde bazı gençler hastalıkları sebebiyle dua etmem için benimle görüştüler. Dikkat ettim, hangi hasta genci gördüysem başka gençlere kıyasla ahiretini düşünmeye başlıyordu. Onlarda gençlik sarhoşluğu yoktu. Gaflet içindeki hayvani heveslerden kendilerini bir derece kurtarmışlardı. Ben de bakıyor, onların tahammül edilebilir derecedeki hastalıklarının Cenab-ı Hakk'ın bir ihsanı olduğunu hatırlatıyordum. Diyordum ki, kardeşim, senin bu hastalığının aleyhinde değilim. Hasta olduğun için sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabretmeye çalış. O vazifesini bitirdikten sonra Rahim yaratıcın inşallah sana şifa verir. Hem şöyle diyordum. Senin bazı emsalin sağlıklı oldukları için gaflete düşüp namazı terk ediyor, kabri düşünmeyip Allah'ı unutuyor, bir saatlik dünya hayatının görünüşteki keyfi için sonsuz, ebedi hayatını sarsıyor, zedeliyor. Belki de mahvediyor. Sen hastalık gözüyle eninde sonunda gideceğin bir durak olan kabri ve onun arkasındaki ahiret menzillerini görüyor ve ona göre davranıyorsun. Demek ki hastalık senin için aslında bir sıhhattir, bir kısım emsalindeki sağlık ise bir hastalıktır. Altıncı deva. Ey elemden şikayet eden hasta! Senden rica ediyorum, geçmiş ömrünü düşün, lezzetli, safalı günleri ve sıkıntılı, elemli vakitleri hatırla. Herhalde ya oh ya da ah diyeceksin. Yani kalbin veya dilin ya elhamdülillah şükür ya da çok yazık eyvahlar olsun diyecek. Dikkat et, sana oh elhamdülillah şükür dedirten şey başından geçmiş elemleri ve musibetleri düşünmektir. Bu bir manevi lezzet ortaya çıkarır. Kalbin şükreder çünkü elemin geçip gitmesi lezzettir. O elemler ve musibetler yok olup gitmekle ruhunda bir lezzet mirası bırakmıştır. Düşünerek deşilse ruhtan lezzet akar, şükürler damlar. Sana eyvahlar olsun, çok yazık dedirten ise geçirdiğin lezzetli ve safa içindeki vakitlerdir. Yok olup gitmeleriyle ruhunda daimi bir elemi miras bırakırlar. Ne zaman onları düşünsen o elem yine deşilir, pişmanlık ve hasret akıtır. Madem meşru olmayan bir günlük lezzet, bazen bir sene manevi elem çektiriyor ve bir günlük geçici hastalıkla gelen elemde birçok günün manevi sevap lezzetiyle beraber o hastalığın geçip gidecek olmasının manevi zevki vardır. Sen şimdilik başındaki bu geçici hastalığın neticesini ve iç yüzündeki sevabı düşün. Bu da geçer yahu de şikayet etmek yerine şükret. Altıncı deva. Ey dünya zevklerini düşünüp hastalıktan ıstırap çeken kardeşim! Eğer bu dünya sonsuz olsaydı, yolumuzda ölüm bulunmasaydı, ayrılık ve yokluk rüzgarları esmeseydi ve musibetli, fırtınalı gelecekte manevi kış mevsimleri bizi beklemeseydi, ben de seninle beraber bu haline acırdım. Fakat madem dünya bir gün bize haydi dışarı diyecek, feryadımıza kulağını kapayacak, o kovmadan biz bu hastalıkların ikazıyla şimdiden onun akışından vazgeçmeliyiz. O bizi terk etmeden dünyayı kalben terk etmeye çalışmalıyız. Hastalık bize bu manayı hatırlatıp der ki, senin vücudun taştan, demirden değildir. Hatta daima dağılmaya müsait çeşitli maddelerden terkip edilmiştir. Gururu bırak, aczini anla, sahibini tanı, vazifeni bil, dünyaya niçin geldiğini öğren. İşte hastalık kalbin kulağına böyle gizlice ihtar ediyor. Hem madem dünyanın zevki, lezzeti devam etmiyor, hele meşru değilse hem geçici, hem elemli, hem günahlı oluyor. O zevki kaybettiğin için hastalık bahanesiyle ağlama. Aksine hastalıktaki manevi ibadeti ve ahirete ait sevap yönünü düşün, ondan zevk almaya çalış. Yedinci deva, ey sağlığındaki lezzeti kaybeden hasta! Hastalığın Allah'ın sana sağlığında verdiği nimetlerin lezzetini kaçırmıyor, aksine artırıyor. Onları sana tattırıyor. Çünkü bir şey devamlı olursa tesirini kaybeder. Hatta varlığın hakikatini bilen zatlar ittifakla diyorlar ki, İnnemel eşya'u tu'refu bi etdadiha. Diyorlar ki her şey zıddıyla bilinir. Mesela karanlık olmazsa ışık bilinemez. Ondan lezzet alınamaz. Soğuk olmazsa sıcaklık anlaşılamaz. Onun zevkine varılamaz. Açlık olmazsa yemek lezzet vermez. Midede hararet olmazsa su içmenin zevki kalmaz. Sıkıntı olmazsa afiyet zevksizdir. Hastalık olmadan sağlık lezzetsizdir. Madem hakim yaratıcı insana her çeşit ihsanını hissettirmek, her türlü nimetini tattırmak ve onu daima şükre sevk etmek istediğini insanı şu kainattaki sayısız nimeti tadacak, tanıyacak derecede kabiliyetlerle donatarak gösteriyor. Elbette sağlık ve afiyet verdiği gibi hastalık, sıkıntı, dert de verecektir. Sana soruyorum, başında, elinde veya midende bu hastalık olmasaydı, sen başının, elinin ve midenin sağlıklı halindeki lezzetli, tatlı ilahi nimeti hissedip şükreder miydin? Elbette değil. Şükretmek belki düşünmezdin bile. O sağlığı şuursuzca gaflete, belki haram zevklere harcardın. Sekizinci deva. Ey ahiretini düşünen hasta! Hastalık günahların kirini sabun gibi yıkar, temizler. Hastalığın günahlara kefaret olduğu sahih hadislerle sabittir. Hadiste buyurulmuş ki, bir ağacı silkmekle ermiş meyveleri nasıl düşerse, imanlı bir hastanın titremesi de günahları öyle döker. Günahlar ebedi hayatta daimi, bu dünya hayatında ise kalp, vicdan ve ruh için manevi hastalıklardır. Eğer sabır gösterip şikayet etmezsen, şu geçici hastalığın sayesinde pek çok daimi hastalıktan kurtulursun. Eğer günahları düşünmüyor, ahireti bilmiyor veya Allah'ı tanımıyorsan, sen de öyle dehşetli bir hastalık vardır ki, bu küçük hastalığından milyonlarca defa daha büyüktür. Asıl onu düşünüp feryat et. Çünkü kalbin, ruhun ve nefsin dünyadaki bütün varlıklarla alakalıdır. Ayrılık ve yokluk ile o alakalar sürekli kesilip sende sayısız yara açar. Bilhassa ahireti bilmediğin için ölümü ebedi yokluk olarak hayal ettiğinden adeta yara bere içinde hastalıklı, dünya kadar bir vücudun var. İşte ilk önce çok yaralı bu küçük manevi vücudun sayısız hastalıklarına mutlak ilaç ve şifa verici bir deva olan imanı aramak ve inancını düzeltmek gerekir. O ilacı bulmanın en kısa yolu bu maddi hastalığın yırttığı gaflet perdesinin altında sana gösterdiği aczin ve zayıflığın penceresinden Kadir-i Zülcelal'in kudretini ve rahmetini tanımaktır. Allah'ı tanımayanın başında dünya dolusu bela vardır. Allah'ı tanıyanın dünyası ise nurlu ve manevi sevinçle doludur. İnsan derecesine göre iman kuvvetiyle bunu hisseder. Basit maddi hastalıkların elemi, imandan gelen bu manevi sevincin şifanı ve lezzetin altında erir, kaybolur. Dokuzuncu deva. Ey Halik'ini tanıyan hasta! Hastalıklardan duyulan elem ve korku, hastalığın bazen ölüme sebep olmasındandır. Ölüm, gaflet nazarıyla ve zahiren dehşetli göründüğünden ona yol açabilen hastalıklar insanı korkutuyor, telaşlandırıyor. Öncelikle bil ve kesinlikle iman et ki ecel mukadderdir, değişmez. Çok ağır hastaların başında ağlayan ve sağlıklı olan pek çokları ölmüş, o ağır hastalar ise şifa bulup yaşamışlardır. İkincisi, ölüm göründüğü gibi dehşetli değil. Birçok risalede kesin, şüphesiz bir şekilde Kur'an-ı Hakim'in verdiği nurla ispat etmişiz ki, müminler için ölüm hem hayat vazifesinin külfetinden terhis, Hem dünya meydanında imtihan ve talim olan kulluktan paydos, hem öteki aleme gitmiş yüzde doksan dokuz ahbap ve akrabaya kavuşmak için bir vesile. Hem insanın hakiki vatanına ve ebedi saadet makamına girmesine bir vasıta, hem dünya zindanından cennet bahçelerine bir davet, hem de rahim yaratıcının lütfuyla hizmetine karşılık bir ücret alma nöbetidir. Madem ölümün gerçek mahiyeti budur, ona dehşetle değil, aksine rahmet ve saadetin kapısı olarak bakmak gerekir. Allah dostlarının bir kısmının ölümden korkmaları ise, ölümün dehşetinden değil, daha fazla hayır kazanayım diyerek hayat vazifesinin devamıyla elde edecekleri hayırları düşünmeleri sebebiyledir. Müminler için ölüm rahmet kapısıdır, dalalet yolundakiler için ise ebedi karanlık kuyusudur. onuncu Deva. Ey hastalığını lüzumsuz merak eden hasta! Sen hastalığının ağırlığı yüzünden meraklanıyorsun. Bu merak onu daha da ağırlaştırır. Hastalığının hafiflemesini istiyorsan merak etmemeye çalış. Yani hastalığın faydalarını, sevabını ve çabuk geçeceğini düşün. Merakı ortadan kaldır, hastalığın kökünü kes. Merak hastalığı ikiye katlar. Maddi hastalığın altında kalbine manevi bir hastalık verir ve maddi olan ona dayanır, devam eder. Eğer teslimiyetle, rızayla, hastalığın hikmetini düşünmekle merakı ortadan kaldırırsan, o maddi hastalığın mühim bir kökü kesilir. Hastalık hafifler, kısmen gider. Bilhassa kuruntularla bazen merak sebebiyle bir dirhem maddi hastalık on kat büyür, merak kesildiğinde ise o hastalığın onda dokuzu gider. Merak hastalığı artırdığı gibi Allah'ın hikmetini itham, rahmetini tenkit ve Halik-i Rahim'den şikayet hükmünde olduğu için insan maksadının zıddıyla tokat yer, hastalığı şiddetlenir. Nasıl ki şükür nimeti artırır, aynen öyle de şikayet hastalığı ve musibeti şiddetlendirir. Merak da bir hastalıktır. Onun ilacı hastalığın hikmetini bilmektir. Madem hikmetini, faydasını öğrendin, o merhemi meraka sür, kurtul. Ah değil, oh de, eyvahlar olsun yerine elhamdülillahi ala külli hal cümlesini söyle. Yani bize uygun gördüğü her halimizden ötürü hamdolsun Rabbimize. on birinci Deva. Ey sabırsız hasta kardeş! Hastalık sana peşin bir elem verse de, önceki hastalığından bugüne kadar geçip gitmesiyle manevi sevabıyla da ruhi bir lezzet sağlıyor. Bugünden belki bu saatten sonra hastalık yok. Elbette olmayan bir şeyden elem doğmaz. Elem olmazsa üzüntü de olmaz. Sen kuruntu yaptığın için yanlış bir şekilde sabırsızlık gösteriyorsun. Çünkü bugüne kadarki bütün hastalık zamanının Maddi kısmıyla beraber elemi de gitmiş, geriye sevabı ve geçip gitmesindeki lezzet kalmış. Bu kazancın sana sevinç vermesi gerekirken, elem çekmek ve sabırsızlık göstermek akılsızlıktır. Gelecek günler henüz gelmemiş, var olmayan bir günü, bir hastalığı, bir elemi kuruntu ile şimdiden düşünüp, elem duymak ve sabırsızlık göstererek üç mertebe yoka varlık ve rengi vermek, divanelik değil de nedir? Madem bu saate kadarki hastalık zamanları sana sevinç veriyor ve madem yine bu saatten sonraki zaman henüz yoktur, hastalık yoktur, elem yoktur, Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği sabır kuvvetini böyle sağa sola dağıtma. İçinde bulunduğun saatteki eleme karşı yoğunlaştır, ya sabur de dayan. on ikinci Deva. Ey hastalık sebebiyle ibadetinden ve evradından mahrum kaldığı için üzülen hasta! Bil ki hadisçe sabit olduğu gibi takva sahibi bir mümin hastalık sebebiyle okuyamadığı sürekli virdinin sevabını hastalık zamanında da yine kazanır. Farz ibadetlerini mümkün olduğu kadar yerine getiren bir hasta, sabır ve tevekkül gösterip farzlarını yine eda ederse, o ağır hastalık bitene kadar diğer sünnetlerin yerini hem de halis bir surette tutar. Hem hastalık insana acizliğini, zayıflığını hissettirir. O acizin ve zayıflığın hal diliyle ve sözle dua ettirir. Cenab-ı Hak insana sınırsız bir aciz ve zayıflık vermiştir ki, daima ilahi dergaha sığınıp niyaz ve duada bulunsun. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Yani duanız olmazsa ne kıymetiniz var ayetinin sırrıyla insanın yaratılış hikmeti ve kıymetinin sebebi hükmündeki samimi dua ve niyazın bir vesilesi hastalık olduğu için şikayet değil Allah'a şükretmek ve hastalığın açtığı dua musluğunu sağlığı kazanarak kapamamak gerekir. on üçüncü Deva. Ey hastalıktan şikayet eden çaresiz insan! Hastalık bazıları için mühim bir define, çok kıymetli bir ilahi hediyedir. Her hasta kendi hastalığını böyle kabul edebilir. Madem ecel vakti belli değil ve Cenab-ı Hak insanı mutlak ümitsizlikten ve gafletten kurtarmak, korku ve ümit arasında dünya ve ahiret dengesini gözetmesini sağlamak için hikmetiyle eceli gizlemiş. Hem madem ecel her an gelebilir ve eğer insanı gaflet içinde yakalarsa ebedi hayatına çok zarar verebilir. İşte hastalık gafleti dağıtır, insana ahireti düşündürür, ölümü hatırlatır, İnsan ölüme öylece hazırlanır. Bazen hastalık sayesinde öyle bir kazancı olur ki, insan yirmi senede erişemediği mertebeye yirmi günde ulaşır. Mesela Allah rahmet eylesin, İlamalı Sabri ve İslam Köylü Vezirzade Mustafa adında iki genç arkadaşımız vardı. Yazmayı bilmedikleri halde bu iki zatın talebelerim arasında samimiyette ve iman hizmetinde en ileri safta olduklarını hayretle görüyordum. Hikmetini bilemedim. Vefatlarından sonra anladım ki her ikisinde de mühim bir hastalık varmış. O hastalığın irşadıyla gafil ve farz ibadetleri terk eden gençlerin aksine mühim bir takva ile en kıymetli hizmette ve ahirete faydalı bir vaziyette bulundular. İnşallah iki senelik hastalık zahmeti milyonlarca senelik ebedi hayatta saadetlerine vesile olmuştur. Şimdi anlıyorum ki benim onların sağlığı için bazen ettiğim dua, dünya hayatları itibariyle beddua olmuş, İnşallah o duam ahiret saadetleri için kabul edilmiştir. Öyle inanıyorum ki o iki zat on senelik bir takva ile kazanabilecek bir kar elde ettiler. Eğer onlar da bir kısım gençler gibi sağlıklarına ve gençliklerine güvenip gaflete ve haram zevklere dalsalardı ve ölüm onları kollayıp tam günahların pisliği içinde yakalasaydı, o nurlar definesi yerine kabirlerini akrep ve yılanlara yuva yapacaklardı. Madem hastalığın böyle faydaları var, ondan şikayet değil ona karşı tevekkül ve sabırla şükredip Allah'ın rahmetine güvenmek gerekir. on dördüncü Deva. Ey gözüne perde inen hasta! Eğer müminlerin gözüne inen perdenin ardında nasıl bir nur ve manevi bir göz bulunduğunu bilsen, yüz bin şükür Rahim Rabbime dersin. Bu merhemi tarif etmek için bir hadise anlatacağım. Bir vakit bana sekiz sene tam bir sadakatle hiç gücendirmeden hizmet eden Barlalı Süleyman'ın halasının gözleri kapandı. O dindar temiz kadın bana karşı haddimden yüz derece fazla hüsnü zan besleyerek beni cami kapısında yakalayıp gözümün açılması için dua et dedi. Ben de o mübarek ve meczube kadının dindarlığını duama şefaatçi yaparak Ya Rabbi dinin emirlerine bağlılığı hürmetine onun gözünü aç diye yalvardım. İkinci gün Burdurlu bir göz hekimi geldi, tedavi etti. kırk gün sonra yine gözleri kapandı. Ben çok üzüldüm, çok dua ettim. İnşallah o dua ahiret için kabul olmuştur. Yoksa benim duam onun hakkında gayet yanlış bir beddua olurdu. Çünkü kırk gün eceli kalmıştı. kırk gün sonra Allah rahmet eylesin vefat etti. İşte o merhume kırk gün Barla'nın hüzünlü bağlarına rikkat uyandıran ihtiyarlık gözüyle bakmak yerine kabrinde kırk binlerce gün cennet bağlarını seyretme mükafatını kazandı. Çünkü imanı kuvvetli, dinin emirlerine bağlılığı sağlamdı. Bir mümin gözüne perde çekilse ve kör olarak kabre girse, derecesine göre o nur alemini kabir ehlinden çok daha fazla seyredebilir. Bu dünyada nasıl ki birçok şeyi biz görüyoruz, kör olan müminler göremiyor. Kabirde onlar iman ile gitmişlerse, o alemi kabir ehlinden o ölçüde daha fazla görürler. En uzağa gösteren dürbünlerle bakar gibi kabirlerinde derecelerine göre cennet bağlarını sinema perdesindeymiş gibi seyrederler. İşte böyle gayet nurlu ve toprak altındayken göklerin üstündeki cenneti görecek, seyredecek bir gözü gözündeki bu perdenin altında şükür ve sabırla bulabilirsin. O perdeyi gözünden kaldıracak ve seni o gözle baktıracak göz hekimi Kur'an-ı Hakimdir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.